Seçim sonrası ne olacak yorumlar mısınız diyenler var ama bence seçim öncesi ne olacağı yorumlamamız gerekiyor daha önce değerli izleyiciler. Hükümetin şu anda hani seçim öncesi bir dolar ve ekonomi seferberliği var. Bazıları diyor ya seçimden önce Erdoğan niye çok konuşmuyor, eski Erdoğan değil ya da seçim kampanyası yapmıyor diye. Ya daha ne yapsın? Yani bu sessiz falan değil. Kamu imkanlarıyla birçok hamle yapıyor. Bir tanesi dolar TL kurunu tutmak için, diğeri de iç piyasayı canlandırmak için bankalar yoluyla da piyasayı rahatlatma hamleleri var. Önce bankalardan önce bir şu dolar TL kurunu tutmak için yaptığı hamlelere ve dolar TL kurunun geleceğini konuşalım Hamza'yla. Bir örnekle konuşalım Hamza, onu da söyleyeyim. Bir hamleyle. Mesela neydi biliyorsunuz? İhracat öncesi ve sonrası dövizini Merkez Bankası'na bozduranlara aynı miktarda %6,5 faiz oranıyla TL kredi verilecek ve %2 de kur destek primi ödenecekmiş. Bu bir Merkez Bankası'nın bir, yani ekonomi yönetiminin bir hamlesi. Ne anlama geliyor bu görüldüğü üzere değerli izleyiciler? Artık döviz konusunda tencerenin dibini sıyırıyoruz. Dövize ihtiyacımız var. Döviz gelsin diye her şeyi yapıyor şu anda hükümet. Tabii TL basarak oluyor bunlar. Gerisini artık Hamza yorumlasın. Ne diyorsun Hamza?
Evet. Sadece döviz gelsin diye değil, aynı zamanda döviz talebi olmasın. Kimse döviz istemesin. Herkes TL istesin. Çünkü başka çare yok. Yapabilecek bir şey kalmadığı için. Çünkü geldiğimiz noktayı bir taraftan gizliyorlar. Geldiğimiz nokta ne peki? Önce bir ona bakalım. En son yayından önceki ben serbest piyasa kurlarını sana göndermiştim Ferit. İstersen onu ekrana ver. Hatta konuşurken biraz da ekranda kalsın. Herkes de görsün yani. Onun işte dolar nasıl fiyatlanıyor, altın nasıl fiyatlanıyor, gümüş nasıl fiyatlanıyor. Bize açıklanan resmi rakamlarla hiçbir alakası yok. Bak şimdi. 19.69'dan yani 19.70 diyebilirsin bunu düz hesap kabaca. 19.70'ten işlem gördü yani. Dolar TL kuru. Bakın gerçek kur bu işte. Tamam mı? Bu 19.25 falan açıklıyorlar ya. Öyle bir kur yok yok. O yok yani. Şimdi televizyon ekranlarında falan da hep böyle akar ya ekrandan. Sahte kurlar akıyor. Sahte ya. Kimi kandırıyorsunuz ya? Ya bu kadar da olmaz yani. Ben daha da ötesini söyleyeceğim şimdi Ferit. Bu arada altına da bakalım. Altının TL olarak da mesela yine resmi kurlarda yazıyor işte. 1240 yazıyor. Bakıyorsun serbest piyasada fiziki de yani 1280. Bir de düşün yani o kaydı olan sen onu arada bir de makas da koyuyor bankalar. O da Merkez Bankası'nın zoruyla. İşte senin verdiğin örnek de öyle.
İşte ben onu bir rüşvet olarak, yani getir dövizini ben sana işte faizsiz kredi vereyim. Sıfıra yakın faiz. Yani bunlar rüşvet. Getir döviz, yeter ki dolar alma, döviz alma şeyinde. Hatta bir şey yaptılar, bankalara bir yasak getirdiler ya da bir cezalandırma diyelim. Mevduatının, toplam mevduatının %40'ın üzerindesi döviz olursa devletin işte devlet tahvillerini alma zorunluluğu, mecburiyeti getiriyor. Ceza getiriyor. Anladın mı? O yüzden bankalar da müşterilerini yani ikna çabalarıyla TL mevduatlara geçirmeye çalışıyor falan. Böyle saçma sapan absürt işlere gidiyorlar. Şimdi burada bakıyoruz 19.69 ya kur. Şimdi bu da tabii dolar üzerinden, yani orada çok az da olsa Merkez Bankası'nın bankalara, bu para kuruluşlarına ucuza döviz satışı var ya, ucuza, o değerinin altında nispeten bir miktar burayı da tutuyor.
Hı hı.
Tamam mı? Yani tutabildi de anca bu kadara. Ama Merkez Bankası'nın karışmadığı başka bir alan var. O da ne? Kripto piyasası. Kripto piyasasında doların karşılığı olan stable coin dediğimiz coinler var. Ve bunların en başta geleni, başlıcası Tether. USDT. Tamam mı? Bu dolar kaç paraysa Tether de o kadardır. Aynıdır bunların.
Daha yüksek veriyor. Evet.
Tether'ın şeyini ben sana az önceki fiyatını gönderdim Ferit. Onu ver ekrana sana zahmet. Aslında gerçek dolar kurunu, yani Merkez Bankası'nın müdahalesinin şey yapmadığı bir yer olan kriptodaki stable coin, dolar endeksli coinler olarak baktığımızda anlık ha şimdi 19.875, yani bir ramak kalmış 19.90, tamam mı? Kabaca diyelim. Ve bu sana gönderdiğim bir altta grafik son 5 günlük grafik. Özellikle ayın 5'inden sonra, 5 Nisan'dan sonraki harekete bir bakın. Orada bir hareketliliğin başlamasını, sadece orada değil yani şeyde de Merkez Bankası'nın kendi kurunda da, resmi kurda ve kapalı çarşıda da aynı şey oldu zaten. Yukarı bir yönlü bir hareket. Burada da görüyoruz. Bu da bize bir şeyin başladığını, o trendin başladığını ve şu an ben kapalı çarşı üzerinden okuduğum zaman günde yaklaşık 10 kuruşluk her gün bir yükseliş var son günlerde. Şimdi kaçtı? 19.70 ya. 3 gün, 3 gün 30 kuruş. 10, 10, 10 etti 30. 3 gün maksimum bir iş günü içerisinde bu hızla gittiğinde, yani önümüzdeki haftadan bahsediyorum, 20 lira ve üstü. Oradan da yukarı.
Bak bu kadar basit mantık yani, düz. Şu an zaten şeyde kriptodaki stable coinler üzerinden bile okuduğun zaman 19.90'a dayanmış bir kur var. Aslında dolar kurunu okuyacaksak bunlara bakmak lazım. Böyle alternatifleri üzerinden okumak lazım. Çünkü bize yanlış bir şey gösteriyor. Bizi kandırıyorlar ya. Resmen bir aldatmaca, propaganda makinesi ekonomide işliyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Yani böyle yani.
Evet, güzel, önemli bir yorum oldu. Şimdi Cem'e de benzer bir soruyu soracağım. Tabii değerli izleyiciler, ekonomi yönetiminin aldığı hamleler bu konuda bitmiyor, saymak da bitmez. TL mevduat faizlerinde de %30'u geçmiş durumdayız. Kur korumalı mevduatta biliyorsunuz faiz tabanı kaldırılmıştı. Ve bir taraftan da biliyorsunuz NAS diyoruz, faize karşıyız diyoruz. Geçen hangi hocaydı, Hakan Kara'da mı görmüştüm? KKM faizi, KKM ile beraber faiz arttı mı artmadı mı diye soruyorlardı ya. Şöyle bir grafik var. Bakın faiz oranlarına. Merkez Bankası'nın faiz oranı nereye gidiyor? KKM'den sonra mevduat faizlerin oranları nereye gidiyor? Yani uçurum var. Yani tam bir faiz ülkesiyiz aslında. Ama siyasetçiler sözde diyorlar ki biz faize karşıyız, NAS diyoruz. NAS varken sana bana ne oluyor diyoruz. Ama KKM devreye girince faiz durumu ortada değerli izleyiciler. Durum bu. Bir de yetmez. Üstüne şimdi de çok ilginç burası zaten. Bankalarda sıfır faizle kredi vermeye başladı. Detaylar Cem'de. Ne oluyor Cem orada?
Evet Ferit, şu an sana bankalardan bildiriyorum.
<laughs> Öyle oldu değil mi?
Burada durum...
Tam haber bülteni gibi oldu.
Evet, öyle oldu. Hatta Ferit Atay. Ferit Atay, bankaların oradayım şu anda.
Evet.
Ve bankalarda durum bayağı hareketli. Bankalar %30'la mevduat hesabı, vadeli hesaba faiz verirken diğer taraftan kredi çekene aylık 1.59'la kredi veriyorlar. Bu da yılda yaklaşık %18-19'a tekabül ediyor. O zaman şimdi vatandaşın aklına şöyle bir soru geliyor. Bu bankalar neden zarar ediyorlar? Yani sonuçta bankalar verdikleri krediyi topladıkları mevduattan veriyorlar. Şimdi mevduata banka %30 kredi verirken, pardon faiz verirken diğer taraftan krediye neden %1.59 aylık faiz oranı bağlıyor? Şimdi bu sorunun cevabı büyük ihtimalle Merkez Bankası'nda. Yani Merkez Bankası düşük faizle bankalara borç veriyor, yüksek faizle de bankalardan borç alıyor. Özellikle bu son sermaye kontrollerinde de aslında doları getiren bankalara da Türk lirası bazında oldukça güzel uygun faizlerde veriyordu Merkez Bankası. Tabii şimdi çok detaylı incelemedim ama bunun dışında ben bir cevap bulamıyorum.
Peki bankalar buna rağmen neden bu kadar düşük faizle kredi veriyorlar? Aslında eskiden de veriyorlardı. Ama bundan 6 ay öncesiyle şimdisi arasında şöyle bir fark var. Bundan 6 ay önce kredinin adı vardı ama kendi yoktu. Yani bundan 6 ay önce bir bankaya kredi almaya gittiğinizde krediyi tabii ki imkansız değil çekebilirsiniz ama çok zordu krediyi çekmeniz. Limitler düşüktü. Bankalar 40 dereden 40 su getiriyordu. Yani kredi vermemek için ellerinden geleni yapıyorlardı adeta. Şimdi ise yoldan geçene, kapıdan içeri girip merhaba diyene kredi verecek durumdalar. Yani büyük ihtimalle bu hükümet tarafından bir şey var burada. Nasıl diyeyim? Bir teşvik var ve piyasayı hareketli tutmak adına, canlı tutmak adına şu anda başvuruda bulunan hemen hemen herkese krediler veriliyor. Yani vatandaş açısından baktığımızda da eğer kredi ihtiyacınız varsa, bir şeyler almak istiyorsanız kredi çekmenin tam zamanıdır diyorum. Çünkü bankalar hiç olmadığı kadar az sorgulama yapıyorlar. Örnek vereceğim. Piyasanın içinde benim bankacı arkadaşlarım var. Yani isim söylemeyeceğim ama hani şöyle bir örnek üzerinden gidelim yaptıkları uygulamalar hakkında. Bundan bir yıl kadar önce sizden maaş bordrosu almadan asla ve kat'a ihtiyaç kredisi vermeyen bankalar şu anda sadece size aylık gelirinizi soruyorlar ve beyanınıza istinaden kredi verebiliyorlar. Hatta daha da uç bir örnek vereyim. Benim bir süredir işsiz olan bir arkadaşım var. Hiçbir yerde sigortalı olarak çalışmıyor. Ve bu arkadaşım geçtiğimiz günlerde 90 bin lira ihtiyaç kredisi aldı. Bu ihtiyaç kredisini de
Çalışmadığı halde.
çalışmıyor, hiçbir yerde çalışmıyor. Aldığı ihtiyaç kredisiyle de motosiklet aldı. O motosikletten şu anda kar elde etti bu arkadaşım. Ve kredi borçlarını da aydan aya uygun faiz oranıyla ödüyor. Yani bu belki hani bir fırsatçılık gibi görülebilir ama vatandaş tabii ki kendini koruyacak. Vatandaş geleceğini düşünmek zorunda ve böyle de bir imkan sunulmuş durumda. Şu anda yatırım açısından baktığımızda bankadan Türk lirası kredi alıp dolarla değerlenen mal satın almak oldukça avantajlı gibi görünüyor. Ya da dolar demeyelim, euro da buna dahildir. Mesela otomobil. Otomobil taşıt kredisi almak ihtiyaç kredisi almaktan daha kolay. Çünkü sizin taşıtınızı rehnediyor banka. Yani daha kolay bir şekilde verebiliyor krediyi. Şimdi siz bugün otomobilinizi yenilediğinizde ve otomobilin değeri diyelim ki 600 bin lira ve siz 900 bin liraya bir araba alacaksınız. 300 bin lira kredi çekiyorsunuz, arabayı alıyorsunuz 900 bin liraya ve dolar seçimden sonra adil değerine yükseliyor. 24 lira oluyor.
Bu durumda sizin otomobilinizin değeri 1.200, 1.300'lere kadar dayanıyor. Bir de zaten otomobil firmaları dolarda yükseliş olmasa bile zaten zam yapıyorlar. Şimdi böyle olduğunda siz Türk lirası borç çekerek dolara yatırım yapmış oluyorsunuz. Dolarla ya da euro da diyebiliriz. Çünkü otomobil eğer Avrupa'dan geliyorsa euro, Çin'den ya da Amerika'dan geliyorsa ya da Japonya'dan o zaman dolarla fiyatlanıyor. Dövize endeksli mallara yatırım yaptığınızda böylece sürecin sonunda aslında servetinizi arttırmış oluyorsunuz. Aslında şu ana kadar yani AK Parti hükümeti döneminde özellikle son dönemlerde bu şekilde servetini arttıran çok fazla insan oldu. Ama bu kredilere ulaşamadığı için bu servet artışını yapamayan da çok fazla sayıda insan oldu. Hatta o insanların sayısı ulaşabilenlerin sayısından çok daha fazla. Ama bu dönemde o ulaşamayanlar için de artık bir kapı açıldı. Çünkü gerçekten çok çok düşük faiz oranlarıyla bir şekilde yani 2-3 ay idare edilebilecek durumda bile olsa kişiler krediyi çekebiliyorlar.
Cem peki bu sıfır faiz nedir ya?
Hatta daha da,
Sıfır faiz olayına bir gelelim. Yani onu da merak ediyorum.
evet, o daha da enteresan. Şu anda bir tane banka kesin, birkaç bankayı daha duydum ama onu henüz onları kesinleştiremedim. Yeni müşterilerine sıfır faizle 25 bin liraya kadar kredi veriyor banka. Hatta bir arkadaşım bana sordu, dedi ki ben, kardeşim, annem ve teyzem dördümüze de aynı mesaj geldi dedi cep telefonuna. Hatta o mesajı da sana gönderdim Ferit. Banka ismini şimdi söylemeyelim, reklam olmasın. Dördümüze de dedi ben kredi alacağım dedi. Efendim?
Baş harfini söyle diyorum. Baş harfini söyle.
Baş harfi Akbank.
Abi bizi izleyenler de bak gitsin millet sıfır faiz para alıyorsa bunu faiz faturasını enflasyon olarak zaten insanlara bize ödetmeyecekler mi?
Doğru diyorsun, evet.
Ne veriyorlarsa alın kardeşim yani.
Tabii, her türlü. Bakın yani şöyle arkadaşlar, ben bunu kendi kanalımda da söylediğimde bana vatan haini <laughs> falan diyenler bile oldu. Altı üstü kredi çekin diyorum yani kötü bir şey söylemiyorum. Ülkenin durumu ortada.
Ha şey diye mi Cem, şey diye mi görüyor?
Sonuçta
Yani AK Parti'nin bir hamlesini övüyorsun gibi mi düşünüyorlar yani?
hayır hayır, fırsatçılık olarak görüyor.
Ha fırsatçılık olarak görüyor. Niye abi banka veriyorsa niye almasın ki?
Evet, bunu bir ya banka o zaman yani bunu söyleyene soracaksın. Sen hiç hayatında kredi çekmedin mi arkadaş? O zaman sen de fırsatçısın. Yani bu tür şeyler var. Yani kredi insanlar çekiyor. Kredi kartı borcu yapıyor. Kredi kartı borcunu atlatıyor mesela. Başka yere ödeme yapıyor. Asgari ödeme tutarını ödüyor. Yani bir şekilde insanlar ne yapıyor? Kendi çarklarını çevirmeye çalışıyorlar. Yani normal gariban bir vatandaşın araba sahibi olması kötü bir şey mi? Bu vesileyle araba sahibi oluyor ama ya da bu vesileyle motosiklet alıyor. Bu vesileyle arsa alıyor. Bu vesileyle beyaz eşyasını yeniliyor.
Tatile çıkıyor. Yani herkesin amaçları, ihtiyaçları farklı. Ama bu arada ne oluyor? Piyasa hareketli kalmış oluyor. Şu anda da piyasa hareketli bundan dolayı. Tabii ki bu da bir enflasyon oluşturacak önümüzdeki dönemde. Ama böyle bir imkanı devlet sunmuş ve herkes bunu kullanıyorken bankalar aracılığıyla yani siz de kullanın, kullanabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi değildir. Böyle bir haber verelim.
Çünkü bu sistem borç almayanı, kredi almayanı cezalandırmak üzerine kurulu bir sistem. Cezalandırıyor seni ya.
Kesinlikle.
Ne kadar alırsan o cezadan o kadar yırtıyorsun. O yüzden ben söyledim baş harfini söyle diye. İnsanlar gitsin alsın diye. Çünkü herkese bunun faturasını ödetecekler. Krediler de
Valla bu borçlanma ekonomisi diye buna diyoruz zaten ve ben kendi kanalımda da söyledim. Bunlar alacağınız son borçlar, onu da söyleyeyim. Borçlanma dönemi bitti çünkü. Borçlanma ekonomisi bitti. Bitiyor. Önümüzdeki dönem yüksek oranda enflasyon, yüksek faiz ve ardından da stagflasyonu getirecek. Bütün dünyada getirecek. Bu aldığınız son borçlar. Ya şundan dolayı söylüyorum. Nasıl biter diye düşünebilirler. Yüksek faiz geldiğinde böyle bu kadar düşük faiz oranıyla kredi çekemeyeceksiniz. Faiz yüksek olunca da hiç çekemeyeceksin krediyi. Kalacak tabii, piyasada durgunluk olacak. Ama piyasada durgunluğun beraberinde enflasyonu düşürmesi gerekirken basılan çok fazla paradan dolayı bunu biz stagflasyon olarak göreceğiz. Yani enflasyon hem devam edecek, mallar satılmayacak ama malların para bolluğundan dolayı değerleri, yani Türk lirası ya da dolar fark etmez, değerleri artmaya devam edecek. O yüzden aslında bizim tavsiyemizde şöyle bir ince ayrıntı var. Malda durun. Tamam, malda durun ama stagflasyon olduğunda malını satamayacaksın. O yüzden stagflasyon döneminde de kendini geçindirebileceğin bir miktar paran bir kenarda bulunsun. Çünkü stagflasyon dönemi bittiğinde elinde tutabildiğin mallar çok daha değerli olacak. Yani bir fırtına düşünün. O fırtınayı bir şekilde atlatmanız lazım. Ama stagflasyon var, ben malda durmam deyip parada durursan paran her türlü eriyor. Her türlü paran eriyor. Yani stagflasyon dönemi bitti. Ne malım var ne param var. Ama stagflasyon döneminde tamam mal satılmıyor olabilir. Dayandın. Fakat mala bir yandan zam geliyor enflasyondan dolayı. O dönemi atlatırsan o dönemden elinde malla çıkarsın.
Bahsetmek, yani anlatmak istediğim bu.
Ya aslında farkında mısınız? Şu anda geldiğimiz noktada hükümetin de ekonomi modelinin şifrelerini çözüyoruz. Hani NAS diye faiz indiriyoruz ya, aslında onun öyle olmadığını, şimdi Merkez Bankası politika faizini indiriyor ya değerli izleyiciler. İndirince o parayı kim alır? Yani o faiz oranıyla kim alıyor? Bankalar alıyor. Merkez Bankası bankaları düşük faizle fonluyor. İşte şimdi görüyorsunuz değil mi? Bankaların da o yaptıkları karlılıkla, elde ettikleri o rekor karlarla seçimden bir ay önce, 2 ay önce yaptıkları hamlelerde işte vatandaşa bir şekilde sıfır faizli ya da işte uygun faizli kredileri verip seçime kadar çarkları döndürmek. Bir bakıma doğru bir hamle aslında. Çünkü ekonomi iyi değil. Çarklar dönsün tamam. Ama sonrası ne olacak? Cem'in söylediği gibi bu bir enflasyon ortamı yaratır. Hayat pahalılığı yaratır. Fiyatlara yansır. Çünkü piyasa ne diyoruz? Piyasa, yani gerçek piyasa, gerçek piyasanın dili, dini, ırkı, reisi, muhalefeti, Kılıçdaroğlu'su falan yoktur. Affetmez ve görüyorlar bu suni ortamı. Ama kısa vadede de Hamza'nın söylediği gibi gerçekten ihtiyacı olan varsa kardeşim gitsin alsın. Yani sıfır faizli kredi veriyorsa 25 bin liraya kadar tamam, çok da büyük paralar değil ama olsun. Yani gene de vatandaşın işine yarar, alabilirler ama onun bedeli ne olur? Biraz açmak lazım aslında. Hamza.
Ya onu hiçbir şey yapmasan bak, hiçbir şey yapmasan gitsen dolar alsan, tamam mı? Fiziki ama bankadan değil. Kenarda tutsan şöyle çok fazla değil ha. Birkaç hafta hadi taş çatlasın birkaç ay bile süreceğini ben zannetmiyorum da. Bozdurup ödesen yani krediyi kapatırsın, elinde para kalır yani.